Değerli arkadaşlar selamlar. İsmim Mustafa. Uzun zamandır borsa takip eden ve borsa yatırımı yapan bir kardeşiniz olarak nacizane tavsiyelerim olacaktır. Beraber hisse incelemelerinde bulunacağız buradan, bu kanaldan. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi neden bu kanalı kurdum? Çünkü 7'den 77'ye artık herkes borsada yatırım yapmış oluyor ve devam edecek de. Elimizden geldiğimizce doğru yatırımlar yaparak hem ülke ekonomisine katkılarımız olacak hem de kendi bütçemiz refah seviyesine ulaşacaktır. Şimdi ben size bu konuda nasıl yardımcı olabilirim öncelikle onu söyleyeyim. Vakit buldukça ve sizin istediğiniz kağıtları böyle yatırım tavsiyesi vermeden hani şöyle olursa böyle daha iyi olur diyebileceğim tavsiyelerle size yardımcı olma niyetindeyim. Mesela vakıf finansal kiralamadan başlayayım. Şöyle çizimim var hali hazırda. Malumunuz kağıt 2.18, 2.19'dan 3.97'ye, oradan da aşağı 2.97'ye kadar bir düzeltme yapmıştı. Ardından düzeltme tamamlandıktan sonra 6.36'ya kadar bir hareket etti. Şu anda kağıt aşağı yukarı bir 3.15'leri görüp bugün de aşağı yukarı 3.64'ten kapattı. Şimdi bu kağıtta yandık bittik falan filan demeye gerek var mı? Öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar yandık bittik demeye gerek yok. Sebebini söyleyeyim. Şimdi bu kağıt buradan buraya kadar gittikten sonra bir düzeltme yapacaktı. Düzeltmesini bitirdi ve tekrardan yeni bir ne yaptı? Yukarı hareket yaptı. Yukarı hareket yaptıktan sonra tabii ki bu kağıt bir düzeltme yapacak. Bu düzeltmeyi yaparken tabii ki 6.36'dan alan birisi buraya kadar indiği zaman yani 3'lere 3.50'lere kadar neredeyse yarı yarıya zarar etmiş gibi olur. Ama bir önceki dip bakın nerede? 2.97'de. Yani bu dip hala kırılmış değil. Velev ki kırılmış olsa diğer takip ettiğim ekranı açayım size. Bakın şurada 3.28 var. Onun altında ne var? 2.77 var. Bakın görüyor musunuz? Kağıt geldi burada konsolide oldu. Akümüle oldu. Buradan malı toplayanlar topladı. Kaç ay topladı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ay boyunca topladılar. Sonra bir yukarı yönlü hareket. Kaç ay yukarı yönlü hareket etti? 5 ay. Şimdi kaç ay böyle aşağı doğru geliyor? 1, 2, 3, 4. 4 ayda da yine bir akümüle zamanı diyebilirim. Ha bu kağıt ne olacak? Allah'ın izniyle yukarı yapacak. Neden yukarı yapacak? Çünkü aşağı gitme Eğilimi çok az. Yani ne yapabilir? Atıyorum işte gelmiş olsun şuraya 2.70. Şu an kaç? 3.40. Ne kadar var? 1 lira 30 kuruş var. Ama yukarı marja baktığın zaman daha fazla var. Daha fazla. Yani ne yapacağız? Biz bu kağıtta rahat olacağız. Rahat olacağız. Evet, rahat olacağız. Yani başkalarına böyle paramızı yedirmeyeceğiz. Şimdi süper trendde de baktığın zaman bakın şurada 4.03 görünüyor. 4.03'ü gördüğü zaman yani bu kağıdın önü artık açılmış olacak. Şu anda ne yapıyor? Yine bir akümüle oluyor. Şurada ne var? 3.97. Burada ne var altında? 3.50. Yani demek ki bu kağıt bunun arasında şu anda gelip gidiyor. Yukarı yönde kırdığını nasıl anlayacağız? Bakın şuradaki nereden? Hacimden anlayacağız. Yani bize güçlü hacimler lazım. Şu anda para girişi çok fazla yok. Şurada olduğu gibi mesela bakın buralarda ne yaptı? Yüksek hacimler yaptı ve kağıt yukarı doğru hareketlenme sağladı. Şimdi şurada da ufak bir hareketlenme var. Ama bu ne için? İşte şuradaki 3.97 ve 3.50 arasındaki akümüle olmak için bu kağıt bu hareketleri yapıyor. Biraz relax olacağız. Allah'ın izniyle paramızı kazanıp cebimize koyacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla sizi böyle sıkmadan, bunaltmadan bunları anlatmaya gayret göstereceğim.